Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere oldukça faydalı olabileceğini düşündüğüm bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentinin adı Wiggle Bone. Bu eklentiyle kemikler kullanarak nesnelerde esneme animasyonları oluşturabileceksiniz. Şimdi gelin örneklerimize geçelim. Örneklere geçmeden önce eklentimizi e, eklentiler bölümünden aktif hale getirelim. Buraya Wiggle yazdığımız zaman Wiggle Bone'u etkinleştirelim ve penceremizi kapatalım. Bu eklenti kemiklerle beraber kullanılmaktadır. Kemik eklemeden önce basit bir modelleme yapalım. Örneğin şuradaki küpümüzü bu sefer silmeyelim. Sürekli siliyoruz bunu zaten. Bunun üzerinde bir çalışma yapabiliriz. Bunu şöyle bir miktar uzatalım. E şöyle de yapabiliriz. Şu üst kısmını seçelim tamamen. Bunları yukarıya doğru birazcık uzatalım. Şu şekilde. Evet. Şöyle kenar bölümünden de, daha doğrusu ön görünümden şurada bir yerde tutabiliriz. Evet. Sonrasında buna bir kontrol üç ile Subdivision Surface ekleyelim. Edit moduna geçtikten sonra kontrol R ile bir cut yapalım. Kesik oluşturalım. Ve bu kesikten sonra burayı bir miktar şöyle genişletebiliriz. Evet. Ön görünümden bir bakalım. Bir kesik de kontrol R ile şu alt kısma bir yere ekleyebiliriz. Object moduna geçelim. Shade Smooth'la buna böyle bir yumuşak bir gölgelendirme verebiliriz. Şimdi burada kemikler ekleyeceğiz. Hemen Shift A'ya basalım. Armatürü ekleyelim. Armatür burada dikkat ederseniz görüntülenmiyor. E, bu bölümde bir bakalım Object Data Properties, yani nesne veri özellikleri bölümünde Viewport Display'de In Front diyerek kemiğin nesnenin içinden görüntülenmesini sağlayabiliriz. Aşağıda da Wiggle armatür vardır. Bu otomatik olarak eklentiyi aktif hale getirdiğimizde e, buraya eklenir ve yine otomatik olarak etkin hale getirilir. Şimdi gelin kemiği düzenleyelim. Kemiği bir miktar şöyle bir büyütebiliriz. Şu şekilde ve hafif aşağıya alalım. Edit moduna geçtikten sonra kemiğin uç kısmı seçilmiş olur. Extrude'la bunu bir miktar uzatalım. Şöyle yukarıya doğru. Sonra tekrar Extrude'la bir tane daha uzatalım. Evet, Object moduna geçtikten sonra önce kemiği seçelim. E, daha doğrusu nesneyi seçelim. Sonra Shift'e basılı bir şekilde kemiği seçelim. kontrol P ile ebeveyn menüsünü açıp otomatik ağırlıkla bunları birbirine ebeveyn haline getirebiliriz. Şimdi burada şöyle bir kemiği seçelim. Kemik özelliklerine gelelim. Wiggle Bone'u aktif hale getirelim. Bunu aktif hale getirdikten sonra artık animasyonu yapabiliriz. Şu zaman akışını yukarıya doğru çıkartalım. Şimdi burada ben animasyonu oynattığım zaman Bu kemiği de sağa sola hareket ettirdiğimde mesela X ekseninde buradaki animasyonu, esneme animasyonunu bir gözleyelim. Evet, öncelikle bir projemizi kaydedelim. Bazen göçmeler olabiliyor. E, eklentiyi muhtemelen e, son zamanlarda güncelleme almadığı için olabilir. Şimdi kemiği seçtiğimize emin olalım. Animasyonu oynatalım. G X ile kemiği şöyle sağa ve sola hareket ettirdiğimizde dikkat ederseniz gayet güzel bir animasyon oluşturduğumuzu görüyoruz. Şimdi gelin bunu bir animasyon haline getirelim. Şöyle şuraya bir yere alabiliriz. Şurada dursun. Sonrasında I ile buraya bir anahtar kare ekleyelim. E sonrasında onuncu kareye gelelim. Buraya değer girerek de onuncu kareye gelebiliriz. Ardından G X ile tekrardan bunu şuraya bir yere taşıyalım. I ile anahtar kare ekleyelim. Şimdi bakın buraya hızlı bir şekilde gelecek ve esneme olacak dikkat ederseniz. Burada kemiği bir gizleyelim. E buna bir de şöyle bir materyal ekleyelim. Gelelim materyal bölümüne. Örneğin kırmızı bir renk olabilir. Biraz metaliği artırabiliriz. Roughness'ı biraz kısarsak yansımalar da daha da artabilir. Bakın şöyle oynattığımız zaman çok ilginç bir animasyon oluşturduğumuzu görüyoruz dikkat ederseniz. Şu açıdan bakalım. Evet, gayet güzel. Mesela bunu bir karakterin başındaki ibikler olarak tasarlayabiliriz. Bu sahnemize bir tane mesela mesh nesnesi ekleyelim. Tepe görünümünden bakalım. Örneğin şunu şöyle şuraya taşıyalım. Biraz büyütebiliriz. Mesela şöyle, evet. Burada bunu bir kenara alalım öncelikle. E, kenara aldıktan sonra Shift D ile şundan bir tane çoğaltabiliriz. Evet. Şöyle yakınlaşalım. Rotate ile bir miktar döndürüp şöyle şu kenara alabiliriz. Bir tane daha mesela bundan çoğaltırız. Tekrar döndürürüz ve bir miktar yine yan tarafa taşıyabiliriz. Evet, tepe görünümünden bakalım. Şöyle Shift D yapalım. Örneğin tekrar rotate edelim. Rastgele bir şekilde şurada bir yerde tutabiliriz. Shift D, tekrar R R rastgele bir döndürme yaparız. Şurada bir yerde tutabiliriz. Bakın bunların hepsi şimdi beraberce ileriye doğru hareket edip esneyecek. Bunu seçelim. Bunu da Shade Smooth yapabiliriz. Bir tane de materyal ekleyebiliriz buna da. Şöyle ilginç bir yaratık olsun. Mesela metalik ton verebiliriz. Tepe görünümünden şöyle alalım. Mesela bu kafa olsun diyelim ki. Biraz daha uzatabilir miyiz? Şu şekilde. Evet. Bunun böyle bir yaratık olduğunu düşünelim. Biraz daha büyütelim. İyice merkezde bir yerde tutabiliriz. Şu şekilde. Şimdi burada bu küremiz seçiliyken Shift'e basılı tutarak merkezdekini de seçersiniz mesela. Bunu yine ebeveyn haline getirebilirsiniz. Keep Transform'la.
Bu hareket ettiği zaman küre, diğerleri de bununla beraber hareket edecektir. Yani kafasının bir parçasıymış gibi değerlendirebiliriz. Tabii size örnek olması açısından bunu bu şekilde bir tasarımla sizlere örneklendiriyorum. Sizler tabii ki bir anten yapabilirsiniz, bir şapka yapabilirsiniz, bir çubuk yapabilirsiniz. Esneyen herhangi bir şey olabilir. Hatta bir jöle bile yapabilirsiniz. Bunu da örneklendirebiliriz ayrıca. Bu şekilde çeşitli projeler gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bunları silelim. Şu kopyaların tamamını silebiliriz. Şu diğer ayarlara bir bakalım. Şöyle bir ile şuraya bir yere yakınlaşalım. Bakın mesela bu şekilde esnediğini görüyoruz. Diğer ayarlarda tekrardan kemiği görünür kılalım. Kemiği seçelim. Hatta kemiğin görüntüsünü de değiştirebiliriz. Şöyle ki burada mesela wire alabiliriz. Daha ince durursa e, animasyonu daha güzel bir şekilde e, ön izleyebiliriz. Hatta şu anda da gizleyebiliriz. Fark etmez. Şimdi tekrardan buraya gelelim. Burada mesela stiffness değeri var. Stiffness değeri, bu katılığı, bunu mesela sıfıra getirdiğimiz zaman bakın yamulduğunu görüyoruz. Çok ilginç. Backspace'e bastığımız zaman üzerinde eski hale alacaktır. Örneğin otuza getirdiğimiz zaman şöyle sıfır nokta üçe bir bakalım. Evet. Biraz daha artırabilir miyiz? Şöyle bir değerine getirelim. Bakalım ne olacak? Evet, bu sefer dikkat ederseniz daha bir çabuk bir şekilde toparlandığını görüyoruz. Bakın şuradan şöyle bir kırka kadar animasyonu oynatalım. Başa alsın. Bakın çok daha çabuk bir şekilde toparlandığını görüyoruz. Evet, tekrar şöyle bir oynatalım. Evet, buna bir ses efekti ekleyebilirsiniz. Mesela bazı çizgi filmlerde olur. Karakter uçurumun kenarında böyle bir durur. Doing sesleri gelir. Bunları da ekleyebilmek mümkün. Burada stiffness bu şekilde. Bunu tekrar eski haline bir alalım. Dampening var titreşimiyle ilgili. Şöyle titreşime mesela sıfır değerini girelim. Baştan oynatsın. Evet. Bu da çok ilginç bakın. Böyle bir şekil vermekte. Bunu uzattığınız zaman muhtemelen bu şekilde devam edecektir. Dampening'i ne yapalım? Birazcık daha şöyle bir artıralım. Mesela sıfır nokta altı değerini girelim. Bu sefer bakalım. Evet. Daha çabuk bir şekilde gelirken mesela dikkat edin. Eğik ancak hemen toparlandığını görüyoruz. Evet, amplitude rotation var. otuz değerinde sıfır verirsek hiçbir şey olmadı. Bakın demek ki bunun etkisi büyükmüş. Mesela e, buraya yetmiş ya da şöyle seksen değerini girelim. Evet. Bakın bu birazcık daha esniyor ve sonradan toparlanıyor dikkat ederseniz.
Evet. Bu arada bu bana kuyruğu da anımsattı. Bir karakterin, mesela bir kedinin e, kuyruğunu da bununla oluşturabilirsiniz. Tabii ki kemiğin e, yapısını iyi tasarlarsanız, bakın mesela şurada kemiğin, şöyle kemiği seçtiğimiz zaman şurada e, belli bölümleri daha aşağıdan alırsanız daha alt kısımlardan yamulmaya başlar. Benim buradaki kemik yapımda şuralardan bir yerden yamulma oluyor. Kemiğin etkisini hatta boyamayla Weight Painting bölümünden e, poz moda geçip boyamayla da etkisini artırabilirsiniz. Evet. Tekrardan bir bakalım. Bunu değerlendirdik. Bakın şuralarda bir yerde kesilme noktaları oluyor. Kırılma noktaları. Onları düzeltebilirsiniz. Şimdi alt kısımda bunu da tekrardan eski haline alalım. Bunu sıfıra getirdiğimiz zaman bir bakalım. Evet. Altta ve üstte çeşitli değişiklikler oluyor. Buna mesela elli değerini girelim. Bazen böyle büyük değerler girmek farkı anlamamıza yardımcı olmakta. Evet, stretching var. Stretching'e sıfır dediğimiz zaman bir bakalım. Şu anda çok fazla etkilemedi. Stretching'e mesela şöyle büyük bir değer girelim. elli değerini. Evet. Belki yukarı aşağı daha serbest hareketlerde kullanabiliriz. Onunla daha da ortaya çıkabilir. Yer çekimi var. Stretching bu arada esnetme. E, gravity yer çekimini sıfır yaptığımızda şöyle bir bakalım. Çok etkilemedi. Yer çekimini artıralım madem. Şöyle on değerini girelim. Evet. Bu da buraya kadar geldi. Böyle yamuldu dikkat ederseniz. Mesela yedi değerini girelim. Evet, bu sefer bu şekilde kaldı. Tekrar geriye alalım. Diğer özellikler de e, burada collision seçeneği henüz eklenmemiş. Buraya geldiğimizde çarpışma özellikleri beta'dayken disable edildi deniyor. Ben en son sürümü indirdim. E, yeni özellikler zannedersem eklenmemiş. Belki geliştirici ileride bunu ekleyebilir. E, fizik özelliklerinde sıfırlama var. Bazı özelliklerinde yine keşfettikçe sizlerle mutlaka paylaşırım. Şu gravity'yi de sıfırlayalım. Evet, bir de bake var mesela. Bake'de de e, örneğin şurada pose moduna geçelim. Aşağıda Select Wiggle Bones dediği yeri seçelim mesela. Şu alttakini kaldıralım. E, Bake Wiggle dediğimiz zaman bulunduğu yerde böyle bir bake ediyor. Bu bake işleminden sonra sizler bakın burada istediğiniz konumda bunu tutabilirsiniz. Yani animasyonu tamamen kontrol edebilirsiniz.
Evet, gelin yeni bir örnek yapalım. Şöyle General'dan Don't Save diyelim. Şu anda yeni projede eklenti aktiftir. Blender kapatıp açarsanız proje aktif olmaz. Buraya bir tane U V Sphere ekleyelim. E, sonrasında bunu tekrardan Shade Smooth yapalım. Birazcık şöyle bir top görünümü verebiliriz. Yukarıya çıkartalım. Tekrardan bir tane kemik ekleyebiliriz armatürden. Yine aynı işlemler, bir pekiştirmiş oluruz. In front. Kemiği bir miktar büyütürüz. Şöyle aşağıya taşırız. Evet. Kemiğin konumları önemli. Nereden aldığıyla ilgili. Şurada durabilir. Edit moduna geçelim. Birazcık daha yukarıya doğru alabiliriz. Tekrar ikisini beraberce seçelim. Ctrl P ile Automatic Waist yapalım. Evet, tekrar burada Wiggle Bone'u aktif hale getirdik. Burada oynattığımız zaman şöyle bakın kemiği hareket ettirdiğimizde dikkat ederseniz bu şekilde bir animasyonda oluşturabilirsiniz. Mesela bir zıplama hareketi oluşturabilirsiniz. Hatta gelin bunu bir jöleye dönüştürelim. Şöyle bir gelelim. Şurada kırmızı bir renk belirleyebiliriz. Aşağıda e, transmission değerini bir diyelim. Şeffaf bir hale getirebiliriz. E, şöyle bir oynatalım ve kemiği bakın böyle hareket ettirdiğimizde serbest alanda görelim. Bir jöleyi hareket ettirmiş gibi oluyoruz. E, burada başka ne yapabiliriz? Mesela roughness'ı birazcık kısabiliriz. Daha bir saydam bir hal verebiliriz. Hatta şöyle kemiği de ince bir hale getirelim görüntüsünü. Wire'dan, evet. Oynatalım. Şöyle bakın bu şekilde gayet güzel bir animasyon oluşturabiliriz. Hatta şöyle ön görünüme geçelim. Burada otomatik anahtar kareyi ekleyelim. Bir oynatalım. Ancak bunu eklemeden önce şu şöyle yukarıda bir yerde dursun. Sonra otomatik anahtar kare eklemeyi aktif hale getirelim. Oynatalım. Bakın şu anda mesela bunu bir topmuş gibi hareket ettirebilirim ya da sağa sola. Bunu şu anda kaydedecektir. Evet, en başa geldi. Bakın şöyle burada otomatik anahtar kare eklemeyle de böyle bir animasyon oluşturabiliriz. Ya da buradakileri sileriz. Tekrar bunu yukarıdayken anahtar kare ekleriz. Örneğin ona geliriz. Aşağı alırız biraz. Anahtar kare ekleriz. Bu da yukarıdan aşağıya doğru düşmüş olur ve esner. Evet, bakın Tekrar yukarıya da çıkartabilirsiniz. Şunları mesela kopyalarız. Şurada paste flipped deriz. Şöyle yukarıya ve aşağıya birkaç kez çıkarmış oluruz. Araçların özelliğini yine değiştirebiliriz. Burada mesela stiffness'ı şöyle nokta bire getiririz. Bakın bu kez böyle bir animasyon oluşturabiliriz. Evet, buna mesela bu kez bir değerini gireriz. Bir bakalım. Evet, çok daha çabuk bir şekilde toparlandığını görüyoruz. Burada amplitude rotation'a mesela seksen değerini girelim. Şöyle. Evet. Evet, bütün anahtar kareleri temizledim. Bu kez bunu şöyle biraz döndürdüm x ekseninde. Mesela burada I'ya basıp rotation ekleyebilirsiniz. onuncu kareye gelip örneğin burada bunu x ekseninde tekrar döndürüp şu şekilde diğer tarafa gelecek şekilde veya herhangi bir yere alabilirsiniz. Ve ardından yine rotation dersiniz. Burada başa alıp oynattığımız zaman dikkat ederseniz bu jöle görünümünü bu şekilde verebilirsiniz. Yani burada benim örneklendirmelerim sizin projeleriniz için fikir verebilir. Evet, gerçekten oldukça etkileyici bir araç. Yeniden tam anlamıyla kontrol edebilmek için pose moduna geçip e, burada Select Wiggle Bones dedikten sonra Bake Wiggle diyerek bunu her an kontrol altında tutabilirsiniz. Yalnız burada animasyonu gerçekleştirmiyor, olduğu yerde hareket ettirdiğini görmekteyiz. Ben denedim. Hani burada e, tümüyle bu animasyonu gerçekleştirip gerçekleştirmediğini ilginçtir. Keşfedemedim. Olduğu yerde animasyonu yapmakta. Evet. Mesela burada koku alan bir yaratığın burnunu da bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Ve bunu kontrol altında da tutabilirsiniz. Evet, ilerleyen zamanlarda birazcık daha kurcalayacağım bu eklentiyi. Keşfettiklerimi yine sizlerle paylaşabilirim. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.